Merhaba arkadaşlar. Dün malum Dünya Kadınlar Günü ya da işte daha doğru ifadeyle Emekçi Kadınlar Günü'ydü. Kadınlarımızın bugünü kutlu olsun. Aslında erkeklerinki de kutlu olsun. Erkekler için de Kadınlar Günü önemli. Yani neyse, gündem kadındı. Herkes bu konu üzerine duyarlı insanlar kadınları onur edecek paylaşımlarda bulundular kendilerince. İşte kadın başımızın tacıdır, kadının yeri erkeğin elinin üstüdür, erkek kadını korur falan. Ben bunlara inanmıyorum. Kadın çiçektir falan, erkek böcektir. Yani iyi niyetli ama gülünç şeyler. İşte kadın erkek eşitliği falan, onu vurgulayan paylaşımlar yapılıyor. Bir kere kadın erkek eşit değil arkadaşlar. Kadınla erkeğin eşit olması iddiası en hafifinden erkeğin erkek bakış açısıyla erkeğin hüsnü kuruntusudur. Kadın erkekten üstündür. Tamam. Bunu hiç unutmayacağız. Kadın erkekten üstün öyle olmalı. Aksi halde zaten nesiller devam edemezdi. Üreme olma. Yani kadına doğa bizim kodlarımız, genetik kodlarımız, tamam mı? Bu evrimsel süreç içinde kadına üreme görevini vermiş. Kadın değerli. Kadın çocuğu, genleri gelecek nesillere aktarıyor. Erkek ne yapıyor? Erkeğin de bir kas gücü var. Hazineyi bekliyor. Tamam. Yani üreyen, daha doğrusu işte bebeği karnında büyüten, sonra onu emziren, yediren, içiren en değerli şeyi erkek koruyor, kolluyor. Erkeğin o yüzden kas gücü fazla. Bunları bir doğru anlamak lazım. Tamam. Erkek kadından üstün falan değil, kadın üstün. Şimdi tabii bu genetik görevlendirme bizim farkında olmadan bize yazılmış olan bizim yazılımımız bazen hayatın getirdiği sosyal rollerle, inancın rolleriyle falan değişti, çatıştığında bir takım gerginlikler ortaya çıkıyor. Öncelikle bunları doğru kavramamız lazım. Şimdi kadın erkekten niye üstün? Bakın tıbbi olarak, bilimsel olarak da bu böyle. Şimdi XX, XY kromozomları biliyorsunuz. Kadında iki tane X var, erkekte bir X, bir Y var. Şimdi kadınla erkek bir araya geldiğinde kadından mutlaka bir X geliyor. Kadında 2X var. Erkekten ya X ya Y geliyor. Erkekten X gelirse o bebek XX kız oluyor. Erkekten Y gelirse XY erkek oluyor. Şimdi Y'de ne var? Y boş. Y'de sadece erkeklik var. Y'de başka hiçbir özellik yok. Hal böyle olunca işte bu bir takım aktarılan hastalıklar, genetik hastalıklar erkekle çok daha kolay oluyor. X ile taşınan hastalıklar diyoruz bunlara. X, iki tane hatalı X'in kadında bir araya gelmesi çok zor. Bir hatalı X, bir de sağlam X kadında bir araya geldi mi o kadın sağlam oluyor.
Tamam, o hatalı X çekiliyor kenara. Ama erkekte bir tane hatalı X olsun, Y koruyamıyor onu. Bu yüzden bir sürü kalıtsal hastalık, X'e bağlı geçen hastalıklar erkekte çok daha fazla. Öyle de olmalı. Üremek için öncelikle kadın lazım, anne lazım. İşte ortalama insan ömürlerine baktığında kadınların çok daha uzun ömürlü, bütün her yerde daha uzun ömürlü olduğunu görüyorsun falan filan. Yani bilim de bunu destekliyor. Kadın çok daha organize, programlı, planlı canlı, tamam mı? Erkek öyle değil. Erkek enayi. Kadın olayın kendi şahsen fark etmese bile kadının yazılımı bütün olayı kadını güdülüyor zaten. Tamam. Erkek tohum serpici. Tarlaya tohumu böyle atıyorsun. Böyle rastgele atıyorsun. Bak değil mi? Bir buğday tohumu falan böyle dikkatli atmıyorsun. Erkek o yüzden dikkatsiz, enayi. Şimdi arkadaşlar mesela ya benim çocuklarım arkadaşları falan bir sürü insan o zaman böyle şimdiki gibi şey falan gömülmemişlerdi bilgisayarlara, telefonlara. Arkadaşlarıyla oynarken ben hep bunları gözlemlerdim. Mesela benim küçük çocuğun bir 4 yaşlarında falan oyun oynadığı bir yan evde bir çok şeker bir kız çocuğu var. Onunla yaşıt birlikte oynuyorlar. Ben bunların oyunlarını gözlüyorum. Ne yapıyorlar falan. Şimdi kız oyunu kuruyor, tamam mı? Kız, bizimkilerin bir akülü arabası var. Oğlan akülü arabayla geliyor mesela. Kız diyor ki bak diyor sen taksiciymişsin diyor. Taksicisin sen diyor. Şimdi evine geldin diyor. Ben senin karınım, sen kocamsın benim diyor. Bak al terliklerini diyor. Yemek yapacağım şimdi. Bizimki bana bakıyor böyle ne diyor bu falan. Hiç farkında değil. Olan bir top yuvarlayandan dikkati dağılıyor. Ama kız organize. Herife bir rol biçmiş, tamam mı? Büyüdüklerinde de durum değişmiyor. Erkek dikkatsiz. Erkek, bak erkek nelere düşkün? Toplu oyunlara düşkün. Futbol, basketbol, hemen her erkek bunlardan birini sever. Hemen hemen. Bunlar genelleme tabii. Buna uymayan erkek de vardır, kadın da vardır. Çoktur. Toplu oyunları sever, otomobil sever, tekerlek, tamam mı? Erkeği yuvarlak şeyler cezbediyor. Erkek algıda seçici, böyle yuvarlak bir şey hop erkeğin dikkatini çekiyor. Kadın da bundan yararlanıyor. Yani roller bu. Şimdi bazıları diyecek ki ya sen kadına yani bir tek annelik, çocuk doğurma görevini veriyorsun. Çalışma hayatında falan kadın olmasın mı? Hiç öyle bir şey demiyorum. Kadın annelik de yapar, doğurur da, çalışma hayatında da olur. Erkeğe göre çok organizedir. Bunların hepsini yapar. Bir reklam vardı yani kariyerde yaparım çocukta falan. Yani bu kadın için çoktur. Erkek beceremez. Tamam. Erkek bir babalık rolünü bile her zaman üstlenemiyor. Kadın farklı. Kadın çalışır, doğurur, her şeyi yapar kadın. Kadın çok planlı, programlı. Ama roller çatıştığında işte daha doğrusu yazılımla sosyal hayatın bize getirdiği, inancın getirdiği roller çatışırsa o zaman kadında da erkekte de gerginlikler oluyor. Hikaye budur arkadaşlar. Çok uzatmayacağım. Bir dahaki videomda özellikle evlilik üzerinden kadın erkek ilişkilerini konuşacağız. Bana hep diyorlar hocam işte bu bir Kadınlar Günü vesile oldu. Hocam sizin videolarınızı dinliyoruz, güzel güzel anlatıyorsunuz. Bir kadın erkek ilişkisi anlatın falan. Valla İşte Kadınlar Günü buna vesile oldu. Çok öyle anlatılacak kadın erkek ilişkisi yok. Tamam. Kadın bambaşka bir boyutta, erkek bambaşka bir boyutta. İşte roller bazen şey yapıyor falan, örtüşüyor. O zaman mutlu olunuyor falan. Ama ayrıntılarını evlilik videosunda anlatacağım. Onu da kısa bir süre sonra çekeceğim. Şimdilik bu kadar yeter. Kadın erkekten üstündür, bunu unutmayın. Öyle kadın çiçektir, böcektir, kadına iltifat falan lütfetmesen. Sen kendi işine bak. Kadının bir tek senden kas gücü eksik. O da kadın çok daha önemli işlerle uğraştığı için. Tamam, senin görevin kadını, bebeği, çocuğu korumak. Ha, çocuk yok, kadını koruyacaksın o zaman. Hikaye bu ve bunu da başına kalkmadan yapacaksın. Tamam mı? Yazılımın o senin. Yazılımın o. Öyle yok efendim çiçekmiş, böcekmiş, başımızın tacıymış. Geç bunları. Tabiat zaten yazılım rolü vermiş. Tamam mı? Yazılım seni programlamış. Senin durumun belli, onun durumu belli. Ha, kadın lütfederse sana erkek kadın eşittir der, öp başına koy. Evlilik konusunda da çok güzel bir video çekeceğim. Kadın erkek ilişkileri, mutlu evliliğin sırları vesaire. Mutlu evlilik var mıdır? Vardır. Onların sırlarını anlatacağım. Bir kez daha kadınların gününü kutluyorum. İleride böyle kadın günü falan, böyle kadına iltifat gerektiren özel bir şeylerin gerekmediği, kadının gerçekten hayatta üstün konumunun hakkının teslim edildiği bir hayat diliyorum. Herkese sevgi, saygılar.